Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedek hesabımızda Jurassic Survival oynuyoruz. Elimde de Elektro Şok var abi. Bunu en sonki videoda almıştık. Uzun bir süre ara verdim. Bu yedek hesabın şöyle 1000 aboneye ulaştığımızda arkadaşlar, az kaldı bu arada. Video serisi aynı diğer kanaldaki gibi devam edecek. Buradan da farklı oyunların serileri devam edecek. Yani iki kanalda takip edebileceksiniz. Şeyler çıktı. Oğlum Big One. Beyler Big One yatacağım. Gerçekten hayatımda hiçbir oyunda bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Şuradan aralarından var ya, çekersek hepsini çekeriz. <laughs> Sabotaj var şu anda. Oğlum zombilerin arasında ben bunu nasıl alacağım? Zombi diyorum ben ya. <laughs> Risk almayacağım. 9 canım var. 9 canım var. Oğlum dev bir şey var. 5 cana düştü. Oğlum şu beni çok korkutuyor. Güçlü bir şeymiş gibi ama bak kürekle anasını ağlattım. Şöyle dayıyı da selamlayalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin hızlı bir şekilde devamı için videoya yorum ve like atalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.